Keşke Anıl'a sorsaydık ya yürümeden.
Dur dur ya. Ya bu tarafta ya o tarafta.
Şimdi soramayız artık. Çocuk nasıl söyleyecek nerede olduğumuzu.
Yok yok. Biz de bilmiyoruz ki çünkü.
Ekmek aldığımız fırın bak o.
He, öyle mi? Tamam o zaman doğru yoldayız.
Sanki o fırın ya. Değil mi?
Yok değil ya.
Değil değil. Ha, pazar yeri bak. Biz buradan geçmiştik, kapalı pazar yeri.
Ne işte diyorum ya. Ama şey bu taraftan yani o ana cadde bu taraftan.
Biz nereye gidiyoruz ki acaba?
Allah bilmiyoruz, bir tarafa gidiyoruz bakalım.
Anla daha orada yürümeden sorsaydın ya.
Ha.
Çok dolanacağız.
Ha? Hayır bu tam.